Arkadaşlar bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi kombin yapacağız arkadaşlar. Kombinleri ben yapacağım. Sizler de kombinleri alabilirsiniz. İzin almanıza gerek yok. Hepsini istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zaten bunda izin alınacak bir şey yok. Tüm kombinlerimi sizlere göstereceğim. Kendim uydurdum arkadaşlar. Şimdi hepsine göz atalım. Arkadaşlar bu videoda size Brookhaven'da kendim ürettiğim, yani tam olarak tamamen kendim bulduğum kombinlerimi göstereceğim. Başka bir yerde gördünüz mü bilmiyorum ama tam olarak kendim buldum ben bunları. Hiçbir yerden görmedim. Şu an üzerimde bir şey yok ama <laughs> birazdan olacak, göstermek için yapıyorum. Şimdi böyle güzel bir yere gidelim, hemen zıplayalım. Arkadaşlar takipçim beni arıyordu, o yüzden söyledim denizdeyim diye, gelmek ister diye. Arkadaşlar şimdi şemsiyenin üzerinde göstereceğim birinci kombinimi. Şu anda göstereceğim kombinimi hem büyük bir insan olarak kullanabilirsiniz. Böyle orta yaş abla vesaire vesaire. Veya küçük bir çocuk olarak da kullanabilirsiniz. Ben şimdi size büyük boyda göstereceğim. İstediğiniz olarak kullanabilirsiniz. Çok tatlı bir kombinle geleceğim şimdi. Takipçim de geldi. O zaman kombinimizi yapalım. Arkadaşlar kombini yapamadım. Takipçimle şu an <laughs> konuşuyoruz. Ne çekiyorsun diyor. Kanalda görürsün. Şimdi arkadaşlar videoda şöyle bir karar aldım. Şimdi size kombini gösterirken ben yapacağım geleceğim ama belki parçaları bulamazsınız. O yüzden göstererek yapacağım. Böyle geliyorsunuz pantolonlar kısmına en aşağıya. Ondan sonra buradan birazcık yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Şöyle. Burada gördüğünüz gibi pembe etek var. Bu çok tatlı. Bunu alıyorum. Ondan sonra yine burada tişörtlerde aşağıya iniyorsunuz. Azıcık yukarı geldiğinizde kırmızı tişörtün yanında böyle pembeli bir tişört var. Bunu çok fazla yaptım zaten videolarımızda falan da görmüşsünüzdür. Kombinin çok tatlı demişsiniz. Ben de göstereyim dedim. Sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Şöyle pembe saç yapıyorsunuz gördüğünüz gibi ama bu saçı yapın. Cidden çok tatlı duracak. Arkadan <laughs> horoz sesi geliyorsa kusura bakmayın, babaannemdeyim şu an. Şapkalar kısmına geliyorsunuz. Burada premiumlu şapkayı alıyorsunuz. Bu şekilde olanı. Çok şeker duruyor. Ondan sonra buradan da en tatlı suratı alıyorsunuz. Ve kombin bu şekilde oluyor. Bunu çocuk olarak da kullanabilirsiniz. Brookhaven'da RP'ye katılırsanız çok tatlı olabilir. Gördüğünüz gibi böyle duruyor. Bence çok şeker. Arkasına da minik bir çanta ekleyerek mükemmel bir kombin olabilir. Arkadaşlar yine bir takipçim daha geldi. Videodayım, konuyu kanalda görürsünüz dedim. Sürpriz olsun istiyorum. Ben böyle normalde söylemiyorum. Arkadaşlar şimdi bir kombin daha yapacağız. Bu kombinde günlük böyle bir tane bebeğin günlük bir kıyafeti olacak. Yani bebeklerden gidiyoruz, sonradan büyüklere geçeriz artık, ne yapalım.
Arkadaşlar burada size eşyaları göstermeyi unuttum. Şimdi göstereceğim. Kombini zaten tam tamamlamadım. Şimdi aklıma geldi. <clears throat> Gördüğünüz gibi pantolonlar kısmından bu tulumu aldım. Üzerime saç olarak şuradaki aşağı geliyorsunuz biraz arkadaşlar. Orta kısımlarda diyebilirim. Bir tane şöyle bir saç var. Gördüğünüz gibi. Bir dakika hemen alıyorum. Neredeydi ya? Heh. Tamam, bu saç var arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gülen yüzlü bu suratı alıyorsunuz. Çok tatlı oluyor. Sırtınıza da şuradan hemen alıyorum. Bir saniye, neredeydi o, neredeydi o, neredeydi? Heh, evet. Tamam. Bu çantayı alıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu çok beğeniyorum. Aslında arkasına başka çanta da alabilirsiniz. Ama ben bunu böyle çok sevdim cidden. Bu da benim çocuk olarak günlüklük bir kombin. En güzel günüm diyor. Ya benim de. Benim de cidden, benim de galiba öyle. Arkadaşlar şimdi o zaman mafya kombinimizle geliyoruz. Evet, mafya kombinimize başlayalım arkadaşlar. Biraz aceleyle çekiyorum çünkü evde değilim ama hızlı çekmek bence daha iyi. Bir sürü kombinim var. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Mafya kombini olarak şöyle kız olarak yapacağım zaten. Böyle etekli bir tişört var. Etekli bir tişört mükemmel. Üzerine bunu giyiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan geliyorsunuz saçlar kısmına. Aşağıya doğru geldiğinizde şurada bir saniye şöyle düz bir saç olması lazım. Evet. Düz siyah saçı alıyorsunuz. Suratlar kısmından da geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Bildiğimiz umursamaz suratı yapıyorsunuz. Buradan da böyle yapıyorsunuz. Maskeyi takıyorsunuz. Arkadaşlar şu şapkayı bayılıyorum. O yüzden bunu da mafya kombinime koydum. Bu şekilde böyle görüyorsunuz. Allah, çanta kalmış. Mafyada melek ne alıyor? <laughs> Arkadaşlar mafyada melek ne arıyor ya? Bir dakika, arkadan çantayı çıkartalım. Takipçiler bir şeyler yazıyorlar ama cevap veremiyorum şu anda. Neyse, veririz birazdan. Konuyu anlamış. Anlarsın tabii, önünde iki tane kombin değiştirdim. Evet arkadaşlar, bu da mafya kombinimiz şu şekilde. Daha detaylı videoları TikTok'a da atıyorum. Ben TikTok'tan da bakabilirsiniz. Böyle kombin videoları atıyorum. Daha yeni başlattım bu seriyi. Abla ne çekeceğiz diyor. Ben şu an videodayım. Evet, o zaman öbür kombinimize geçelim. Arkadaşlar bu yapacağım kombin zengin böyle kokoş bir kadının kombini. Bunu bir yerden hatırlarsınız belki. Evet, buradan tüm eşyaları çıkartıyoruz. Siyah challenge diyor. Hayır, tabii ki öyle değil. Şimdi bunları çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Saç kısmından da bunları çıkartalım. Şöyle. Arkadaşlar bu kokoş kadını falan da yapalım. Çünkü bazen böyle Roblox'ta şey yapıyorsunuz.
Roleplaylere falan katılıyorsunuz. Aranızda yine YouTube'a video atanlar var. Size lazım olabilir diye düşünüyorum. Şimdi surat kısmından zaten hepiniz tahmin etmişsiniz ki bunu seçiyoruz. Sonra saçlardan şöyle şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Size detaylı gösteriyorum. Hiç videoyu durdurmadan buraları gösteriyorum ki sonradan yerini karıştırmayın diye, sizler de yapabilin kolaylıkla diye. Arkadaşlar düz bir saç vardı, şu an onu arıyorum ama nereye gitti bu? Bayağı aşağılara iniyorum. Heh, tamam. Arkadaşlar sonra bunu alıyorsunuz, bu saçı. Ondan sonra şuraya geliyorsunuz. Çantalar kısmına bu siyah elbiseyi giyiyorsunuz. Altınızda şurası gözüküyor, yani bende gözüküyor. Sizde öyle mi bilmiyorum. O yüzden altınıza rastgele şu kısa şortlardan giyiyorsunuz. Ben pembeyi giyiyorum. Ayakkabılar da uydu gibime geldi. Şöyle ondan sonra arkadaşlar şuradan geliyorsunuz, bir dakika. Sonra arkadaşlar şöyle hemen buraya gözlükler kısmına geliyoruz. Gözlükler kısmında siyah gözlüğü seçiyoruz. Böyle çok havalı bir zengin oluyoruz arkadaşlar. Ve kullanmak istediğiniz araba türü eğer diye sorarsanız kendinize bir şoför bulup şu uzun arabayı kullanabilirsiniz. Veya gelip de Brookhaven'a yeni gelen, şöyle gösteriyorum, Allah bir dakika. Buradaki şu arabayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yeni araba da bu arada çok güzelmiş. Onunla alakalı video çekmedim. Hepiniz görmüşsünüzdür zaten. O zaman diğer bir kombinimize geçelim. Nedense oyun kasmaya başladı. Arkadaşlar şimdiki kombinimiz okula gitme kombini olacak. Bu tam olarak ortanca yaştaki ablalar için. Şimdi onu da yapıp geliyorum. Bu video biraz kızlara mı özel oldu, bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar bunu sormanıza bile gerek yok diye düşünüyorum. Tabii ki de okul kıyafeti giyeceğiz üzerimize, konuşamıyorum. Geldik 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 hızlıca aşağılara. Evet. Buradan okul kıyafetini buluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu arada kusura bakmayın, cidden <laughs> horoz sesi geliyor arkadan. Babaannemdeyim şu an, o yüzden. Evet, okul kıyafetini buldum. Bunu giyiyorsunuz. Arkadaşlar sonra saçlar kısmından bu pembe saçı alıyorsunuz. Ben bu pembe saçı çok sevdim bu arada. Bu da yeni geldi. Sonra gözlükler kısmından hemen gözlüğümüzü çıkartalım. Bu gözlüğe hiç gerek yok diye düşünüyorum. Yani bence gerek yok. Bu arada isteğe bağlı olarak söylüyorum. Bu gözlüğü kullanabilirsiniz. Ama benim yapacağım surata uymuyor. Arkadaşlar yüz olarak yine size seçenek sunmak istiyorum. Bu yüzü de alabilirsiniz. Bu yüzü de alabilirsiniz. Önümden <laughs> geçebilirsen. Videoların efsane demiş. Teşekkür ederim. Bu yüzü de alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bunu bile alabilirsiniz ama benim favorim tabii ki de buradaki yüz. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar genellikle. Sonra çantalar kısmına geliyorsunuz. Buradan ya bunu ya da şunu alabilirsiniz. Neredeydi o çanta? Bir dakika arkadaşlar, göremiyorum şu anda.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Heh, tamam. Ya da bunu alabilirsiniz ama kombinime siyah uyduğu için ben zaten her zaman siyahı kullanıyorum. Eğer öğrenci olacaksanız bu kombin size çok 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 ideal. Ve arkadaşlar son olarak da genç kız kombinimiz var. Genç kız kombinine bayılıyorum bu arada, sizlere şimdi göstereceğim. Yine gösterdiğim kombinleri çocuk olarak da kullanabilirsiniz. Bunun erkekler için olan bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şimdi o zaman genç kız kombinini yapalım. Genç kız kombinine geçerken bir takipçimle tekrardan karşılaştık ama bu başka bir takipçim. Evet. İyiyim sen diyelim. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan hemen diğer kombinimizi de yapalım o zaman. Şimdi buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kombine bayılıyorum. Çünkü desenlere uyarak bir kombin oldu. Ben bayılıyorum resmen buna. Normalde de kullanıyorum. Bakın arkadaşlar, buradan bu eteği alıyorsunuz en aşağıda. Sonra buradan geliyorsunuz. Biraz inelim aşağıya doğru. Zaten önümüze çıkacak. Evet. Şöyle bir gömlekli tişört. Arkadaşlar ondan sonra bunu da böyle giyiyorsunuz. Bence desenleri uyuyor. Sizce nasıl? Sonra arkadaşlar buna da ben şu saçı çok uyduruyorum. Hemen göstereceğim. Bu arada arkadaşlar erkekler için olanını da kardeşimin hesabından çekmeyi düşünüyorum. Çünkü kardeşimin hesabı var ve avatarı da erkek. O yüzden oradan çekebilirim. Sizler de eğer onu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazarsanız sevinirim bu arada. Şimdi o saçı arıyorum, o saçı arıyorum. Neredesin o saç? Komik oldu. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabımda takip etmeyi unutmayın. Açıklamaya yazacağım onun da ismini. Evet, saç bu arkadaşlar. Beyaz bir saç. <clears throat> Sonra yine yüzü size bırakıyorum. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu çok şeker bence. Bu şekilde bir kombin yapıyorum. Üzerine de hoverboard'a biniyorum ve genç kız kombinimiz hazır. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ZRFC ailesi. TikTok hesabımın linki de açıklamada. Hoşçakalın.